Herkese merhabalar, hayırlı günler. Biz karnemizi aldık. Şimdi anneme geldik.
Çok üzgünüm.
Annem ocağı kapatıyor.
Çok üzgünüm ya. Çok üzgünüm.
Neden?
Dedem gelmiyor.
Deden gelecek, bisiklet için hala delirdi Serra, bisiklet istiyorum diye. Şimdi babamla dışarıda
Bir şey diyecek.
alacak yani. Dur bakalım. Babam yer alacakmış da Murat ona kızıyor.
Yalandan değil ki araba yoktu, yer alacakmış.
Ama seni kızdırmak için.
Fındık bahçesi diye hep deli.
Fındık mı toplayabiliyor babam?
Öyle değil.
Desin o. Sana yalan şaka yapmış.
Bunun soyadını sor. Ha?
Murat'ın yatışına bakar mısınız? Çok komik.
Öpeyim seni. Bebek.
Elini yıka Serra.
Ne iyi? Bana bakıyor.
Halle.
Çok komik. Keriman'a benziyor.
Sen de git yanına oğlum. Git dayı cici yap.
Hayır.
Bak.
Neden?
Hayır.
Ya.
Hadi.
Sen buna şey hayvan dışarıda gezen oynasın. Şeyi adı ne hayvanın?
Yapma oğlum. Bilmem, kedi mi?
Ha, oynasın değil mi?
Kedi alalım mı oğlum sana kedi?
Ne?
Al canlı kedi.
Kedi.
Kedi alalım mı sana?
Al.
Evet.
Evet.
<laughs> Al.
Çok kibar oğlum.
Canlı kedi bir de maymun oynasın ikisini.
Ama ayağının kuyruğuna basar.
Olsun yanında yatırır sever.
Hadi.
Kedi sever tabii oğlumu.
Köpek.
Onu da sever. Hadi ayakkabını giy oğlum. Kapıyı çıkalım.
Şey inek.
İnek
Ne?
sevmez. İnek dalar oğluma.
Koyun.
O da.
Bunu şey dalasın maymun.
Murat ya.
Maymun, anne küçük maymun bir şey yapmıyor da büyük maymun kaçırıyor. Goril, anne!
He, havuza gidelim.
Anne büyük maymun şey.
Tamam. Murat'ı bir gün havuza götüreceğim ben.
Bugün.
Anne! Goril kaçırıyor. Goril mi?
Tamam.
Yarın köye gideyim.
Bayramdan sonra götürürüm seni havuza.
Goril mi kaçırıyor?
Gidiyor musun ardından?
Anne!
Hı.
Goril mi kaçırıyor?
Gitmedim daha. Evet kızım.
Goril.
Nerede havuz?
Ya, her yere gidebiliriz havuza. Otelin havuzu var.
Nerede?
Eski otel New Jasmine'in eski yeri.
Şeyde.
Lovita mıydı?
Aynı yer otanın Jasmine.
Aynen aynen. İsim değişti.
Ha?
Oraya gidilebilir.
Tamam ne zaman?
Oranın havuzu güzel.
Ne zaman?
Bilmem. Sen ama gireceksin mi havuzun içine?
Girerim.
Ha.
Tişört al. Üstüm çıkacak hep burası da.
Tabii. Evet.
Tamam tişörtle.
Aqua Park'a gidebilirsin.
Hadi ne zaman?
Keşova.
Her değişik havuza gidelim.
Tamam, her değişik havuza gidecek Murat.
Ararlar mı bunları?
Hı? Ah.
Sen Kenan'ın soyadını sor bankacı.
Tamam.
Kumyalı'da Duri.
Haydi ya.
Tamam iyi, hadi
Tamam.
Ne diyeceksin ona?
gidelim bari. Hadi gidelim.
Kenan'ın soyadı ne bankacı?
Evet hadi.
Şunu yap, börek al, ıslak olmasın, yapışmasın kağıda.
Börek. Tamam.
Uzun börek alacaksın, deli uzun börek almıştı, yedi bana vermedi.
Niye?
İkisi.
Sen yememiştirsin.
Elini sürüyor. Börek al, tane alacaksın gelirken.
Ha, tamam. Babama bak.
Haydi haydi oğlum.
Şey, karışık pasta.
Tamam. Hadi gel ayağınızı giyin bakayım.
Bir de şey,
Murat listeyi hazırladı. Evet.
kadayıf.
Oo, kadayıf börek.
Daha ne var?
Sütlüsü daha güzel.
Ha.
Daha ne var?
Tamam, bağırma.
Baklava sütlüsü güzel.
Tamam. Hadi.
He, almıştım, yemiştim, Eren vermişti. Şey, çikolata şeyi.
Biliyorum, Magnolia.
Bir şey diyeceğim.
He, onu bulabilir misin?
Bulurum.
Anne bir şey diyeceğim, bir şey
Hadi.
He.
diyeceğim.
Haydi biz gidelim, tamam.
Gelirsen fotoğrafı kağıdı al gelirken.
Tamam.
Anne bir gelirken soğuk.
Çarşıya şimdi babamın yanına gidiyoruz. Dolmuşa bineceğiz. Biraz vakit geçirelim bakalım dışarıda. Bayram arifesinde.
Anne burası beton.
Olsun. Şimdi dolmuş bekliyoruz. Dolmuş hala gelmedi. Bir tane geldi, doluydu.
Anne.
Binemedik. Acayip sıcak, çok sıcak.
Anne buramı ısırdı mı?
Yok,
Isırmış mısın?
Bu saatlerde kapıya çıkmam diyor.
yok. Evet, evet. Hele ki tansiyon hastaları kesinlikle çıkmaması lazım.
Ama dedem çıkıyor.
Ama o kadar bağırdım ama.
Evet ama deden herhalde bir yerde oturuyor. Buraya gel oğlum.
Yola çıkma, yola çıkar.
Bisiklet al bana.
Kadar bu düşer bisiklet.
Babam torunlarına kavuştu. Babam geldi, bizi buldu.
Kadar.
Biz babamı bulduk. Şimdi gidiyoruz caddeye. Bu sıcak havada nereye gideceğiz bakalım.
Anne burada satılıyor mu bisiklet?
Bilmiyorum. Kızım bisikleti nereden alacağız bilmiyorum ki, nerede var. İşte Aksu Çarşısı'nda var.
Anne.
Ne oldu?
Ama tehlike ya bisiklet işine.
Elimi.
Hayır. Oh.
Hadi.
Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Bir yere yemeğe gidelim diyor annem.
Nereye gideceğiz yemek yemeye?
Bilmiyorum ki. İşte kıyafetler.
Gel oğlum gel. Tamam. Yeni mi geleyim ki?
Babam tavuk dünyasına getirdi bizi. Kafanı mı vurdun? Hoş bulduk. Ha, klima daha serin. İçeriye gidelim.
Yanıyor.
Evet evet, burası daha iyi.
Yanıyor, yanıyor.
Oo, iyi iyi. Evet, biz buraya oturalım. Sen de otur oğlum. Hadi oturalım.
Anne yanıma otur.
Tamam hadi oraya onlar otursun, biz de sandalyeye oturalım. Anneanne dede otursun.
Ya anne bir sen de
Tamam.
Babam ödeme yapıyor. Biz şimdi tavuk dünyasına çıktık. Böyle şimdi burada yiyecek bir şeyler alacağız. Sonra ilk önce tabii ki Serra'ya bisiklet bakacağız. Şu an babam hala arkada ödeme yapıyor. Şurada hemen yakınlaştırıyorum. Serra bunu beğendi ama 4700 diyor buna.
Ben boyum kadar bir şey.
5 milyar lirası.
Aynen. <laughs> Dondurma aldık da. Ye oğlum dondurmanı ye.
Anne boyum kadar bir şey bu da benim ya.
Hı hı.
Anne bir sürsem olur mu?
Sür, sür.
Anne arkaya doğru gidemiyorum ki.
Git.
Nasıl gidiliyor? Daha basma filan. Birisine selam.
Muhammed de scooter istiyor.
Ya yıkar ya çalar götürür.
Bebek kafası var.
Nereye götüreceğim sen?
Ya bizim evin kapısında bir yol var.
Hamdullah'taki böyle miydi baba? Hamdullah'taki böyle miydi?
Öyle süslü değildi.
Bu süslü.
Bu olsun. Evet.
Bu bisikleti aldık.
Sen yağında olman lazım kardeş.
Giresun Hamdullah. Tamam. Giresun Hamdullah'tan bisikletimizi aldık. Normal fiyatı 4000 dedi ama biz 3700'e anlaştık.
Hı hı hı.
Basana. Yani basıyorum, anlamıyorum bas demekten.
Oğlum bak bas. Melek teyzemin oraya geldik.
Bunun hepsi mi yapılacak?
Biz <laughs> fasulye doğruyoruz.
Melek fasulyeyi bize kakaladı. <laughs>
<laughs> Hiç sorma.
Dur bak şimdi bunlar yapacaklar, yiyecekler şeyden.
Ha.
Melek bunun hepsini mi yapayım Melek? Melek hepsini. Kız Melek.
Az kaldı zaten. Biz bunu herhalde yaparız iki kişi. Baksana.
Bunun katlaşmış.
Gelen geçen yapardır bunu.
<laughs> Yok Melek az önce getirdi bunu.
<laughs>
Kardeşinle mi
<laughs> Gelen geçen yapar.
Gelen geçen koymuş ortaya. Kim gelen yapsın.
Az önce getirdi buraya bunu da.
Kim? <laughs>
Kız Melek. Bunun hepsi yapılacak mı?
Hepsine gerek yok.
Tamam o zaman abi yetmiyor mu? Bir bak bakalım.
Bence yeter yeter. Çünkü birazını zaten şeye götüreceğim.
Evet.
Bu ne olacak peki?
Köye götüreceğim.
He he.
Köyde yaparım.
Tamam tamam.
Sormasan hepsi gidiyordu Melek. <laughs>
Ben bir kilo aldım da köyde yapacağım ben. Hep köye gidecek köyleri.
Hep köy. Hep birlikte böyle oturuyoruz.
Sen de gidiyorsun değil mi köye?
Oturamadım ben.
Daha bayrama aynen gideriz, biz de gideriz.
Gelir gelir o karı gelir.
Bayrama burada olmuyorsunuz ki.
Evet. Ben de fizikten geldim.
Esra teyzem de fizikten gelmiş. İyi ki söylemişim ben ona kenti. Olmasa bilmiyordu ne?
Ya evet. Vallahi bilmiyordum. 6 ay yatalak olacaktım. Öyle kalacaktım.
Ne dedi ki doktor? Tamam sen bin.
Allah korusun.
Doktor şey hani devlet hastanesinde 6 ay attılar ya beni.
Evet. Sen ne yapacaktın o altı ay yarayla?
Öyle ben bu ayak çok acı olurdu. Ne dedi biliyor musun?
Allah korusun.
Kasım hep gitmiş. Yeniden kas ediniyoruz. Ayak kası.
Vallahi.
Basmadığım için üzerine.
Sen ta bayramdan sonra alırsın herhalde.
Şimdi iyi ki orayı söyledin Kader.
Biz de öyle.
İyi ki sana sordum ben, iyi ki sen orayı söyledin. Ben sana sordum ha.
Vallahi iyi ki.
Dedim ya senin tanıdığın bir fizik yeri var mı?
Dedin. Evet.
Ali soğuk su içecek mi?
Sen dedin kendi hastanesi yapıyor ya dedim. Biz de gidip orada
İşe yaradı mı?
Su içti ya.
yarıyor tabii ki.
Yürüyorsun, şey yapıyorsun yine.
Yürüyebileyim ya bak şimdi az bak şimdi.
Basıyorsun yani. Kız gösteriş yapayım derken düşersin de.
Dur, biraz daydırır gibi olayım da. Dün çok ağırdı ya.
İyi,
Baksana. Hiç
Sandalyede duruyordum ha.
Esra iyi
basamıyordun.
Dur hanımla gezeyim şimdi işte.
oldukça.
Evet.
İyi oldukça öyle toparlamayacaksın işte.
Ama iyi, senin kardeşin iyi oldu değil mi?
Aa. İyi iyi ya, iyi iyi, çok güzel.
Şimdi bak adımlarımı atabiliyorum.
Hadi gözün aydın. Aa, fiziğin tedavisi işte bak.
Ben yeni çocuk gibiyim. Tabii tabii tabii. Çocuk gibiyim. Önce daydurdum.
Ana.
Önce beni daydurtturdu.
Daha öyle değil mi?
Yeni yürür gibi yürüttü.
Tabii ya.
Şimdi de bunu unuttum çünkü ben yürümeyi de unutmuştum.
Yürümeyi unuttun.
Ben millet nasıl yürüyor diye şaşıp kalıyordum.
Ya korkuyorsun işte. Basamıyorsun.
Yürümeyi unuttun mu sen dedim ya.
Bir daha kırılır, bir daha şey olur diye.
Allah vermesin.
Korkuyorsun, Allah göstermesin.
Korkma diyor, kırılmayacak diyor. Korkma diyor, daha kırılmayacak, bir şey olmayacak.
Şimdi sizlerde
Öteye diye psikolojik.
Ha bile bana teskin ederek
tıraş edelim.
Böyle kırılacak gibi gelir akla.
yürütüyor.
Yürü.
Evet.
Basamıyorsun.
Çünkü acıyor.
Allah vermesin.
Acıyor mu hala bastıkça? Yok, alıştım o artık. Yavaş yavaş.
Acıyor, acıyor. Dün ağır iş yaptık.
Ama senin
Ağır bir tele
Hmm.
böyle yuvarlak çember var. O çemberde teller var. Böyle sık tel. Onun üzerinde böyle bastırdı beni.
sivrisinek'i doğan çok var
Ben
Aa, çok canı
ya.
dün gece öldüm.
yanmıştır.
Canım çok yandı. Hatta yürümeyi bile bırakmak istedim. Bıraktım gibi.
Hmm.
Çünkü sabahlara kadar buz koydum ayağıma.
Hmm.
Şişti şişti hep oldu.
Hı hı.
Gösterir misin?
Bir
Ondan sonra hep
Güle kullan.
saniye.
sıcak soğuk su yaptım hep.
He, buz.
Hmm.
Yeni mi öğrendin?
Ayağın ferzahını alır.
Alayım. Ben onu bilmiyordum, alayım.
Hmm. Buz değil mi?
Buz alayım. Bir de sıcak soğuk su da alayım.
Evet.
Çarpsı da biraz sızlatır ama olmaz.
Çok kaynar değil ama. Sıcak su, ardından soğuk su, 3 kere yapıyorsun.
Ay.
Soğuk su da bitiriyorsun. Ha o zaman kendine geliyor ayak. Allah vermesin.
Ben yaşamadım bilmiyorum ama emin ol yani eminim ki
Ay yardıma ya Rabbim,
kötüdür.
Allah kim bunu yaşamayan bilemez.
Asılar da bu hastayı. Allah Allah'ım
Allah kimseyi şey, hastanenin kapısında karıya diyeyim ki
Allah vermesin.
hissetme.
ayağını diyeyim, sev, sev ayağını, sev diyeyim.
Vallahi ana.
Bu ayak diyeyim, ben bu ayaktan, bu ayağın ben kıymetini bu zamana kadar bilmiyordum.
Her yere gidip geliyor.
Tabii.
Sev ayaklarını diyeyim.
Ayak yolunda.
Ben 4 ay, 4 ay dedim. Yataklara kadandım. Yataklara da şeylere, elektrikli o şeyli sandalye, yürütecek sandalye.
Serra dur. Dur. Çekiyorum.
Kadına dedim, kadına sev o ayaklarını sev.
Sür kızım sür, öğren.
Senin kız nerede kız?
Doğru.
Acık geçsin.
Babaanneye mi gitti?
He he, babaanneye gidesi geldi.
Ne?
Bitireceğim ama toprak yok.
Biz şimdi kalkacağız birazdan.
Gidelim artık gidelim.
Serra sıkıldı.
Gidelim artık.
Annem de hazır gitmeye.
Hazır hazır.
Gidelim artık.
<laughs> Hani?
Gidelim.
<laughs>
Baksana.
Gidelim artık gidelim.
Tamam.
Allah Allah.
Babam sonradan gelecek. Melek teyzem bitkin bir halde.
Çok yoruldum.
İş yorgunluğu.
Daha
Ben de sen güneş yordu, çocuklar yordu bugün. Öyle bir gün geçirdik. Bugün sporuma da gidemedim.
Yine
Spora gidiyordum, gidemedim.
Yerden bak
Ne yapayım artık?
yürürsün.
ben portakallar ne yavrum bak.
Ben daha bak ben de evdeki yürüyüş bandında yürüyemiyorum şey yoğunluktan. Daha halim kalmıyor ki. Akşama kadar oraya koş, buraya koş.
Ha, doğru.
Daha kalmıyor işte. Yürümem lazım aslında.
Ha.
Doktor dedi ki sporunu yap dedi.
Zerra.
Koşu şeyinde yürü ya yine. Akşam yarım saatte olsun yürü.
Haydi hemen banyoya gideceksiniz haydi.
Yapmaya çalışacağım bakayım.
Yap yap.
Aa bu yerlere yattı kadar. Bunu banyoya sok ana.
Evet, üstünü değiştirin siz.
Aynen.
Banyo
Hı.
Var mı kıyafetler burada?
dinlensin, uyusun.
Var var.
Varsa değiştir.
Uyusun.
Yedek burada kalıyoruz ya bazen.
Bıraktım tabii tabii.
Kalıyor. Ha, var.
Oğlumu severim ben.
İyi.
Ödüm.
Çocuk bitti ya, şikri bitti.
Evet, ben bu kanalı burada, ben bu <laughs> vlogu burada kapatıyorum.
Bazen sıkıştırıyor bu şey kız. Ben gerçek anneannem yanında kalacağım biraz zaten.
Kanalı diyorum. Ben bu vlogu burada kapatıyorum. Çok yoruldum.
Sen ikisiyle uyursunuz
Ha,
Bu anneannem zaten kalıyorsun, zaten
evde.
bunlar uyur zaten yorgunluğa.
kalıyorsun.
Beni kucağına al diyordu bugün.
Haydi, haydi gidelim.
İşte ben bu kanalı şimdi kapatıyorum.
Hadi.
Bu vlogu kapatıyorum. Kanal diyorum hala, bu vlogu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.